Herkese merhabalar. Birkaç gündür yoktum, farkındayım. Ama yoğunluktan dolayı oturup da bir türlü video çekemedim. Ama oyunu elimden geldiğince oynamaya çalıştım. Az oynadım. Az oynadım. O yüzden de fazla video çekmedim. Ama ben oynayana kadar da etkinlikler tabii bitti. Mesela şunu istediğim gibi tamamlayamadım. Yani tamamlasaydım, şu paraları alsaydım iyiydi yani. Olsun, kısmet değilmiş.
Şeyde daha iyi biliyorum. Normal bir ay boyunca.
Siz ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz?
Yani yok şimdi var.
Şimdi bir de çok yorgunum. <laughs>
Pardon. Hani şöyle söyleyeyim. 12'de 12'de başladık. 12 ya da 11'de başladık. Yeter ya. Yeter.
Her fotoğraf neydi onun ismi? Tasarım Festivali. Bu geldi.
Ben
Güzel yapmışlar etrafını.
Bu da şimdi insana göre değişir. Kişiye göre. Ya bir diyelim
<laughs> Hiç etrafına bakma şansım olmamıştı.
5 kilo giderim var değil mi?
Neyse. Şimdi
Duruma göre değişir ya. Hayır, 10 binde mi bakım yapıyoruz?
5 Ya bu 3 günlük kaç günde yapar?
Her şey ne kadar çok birikmiş ya.
Bir ay Ya ayda bir bakım yaptırırsın yani. Aşağı yukarı. Tamam mı? Yok hayır, yanlış anlama, yani şey olarak parasal gider olarak anlatıyorum.
Her şey birikmiş. Benim bundaki önceliğim bence şeyler olsun ya. Şunlar filan. Dekorasyonlar. Şunlardan alalım.
Ya tabii çok soğuk olmaz da hani
Çok kazanmam lazım.
şey yapar.
Çikolata.
Kar yağmur
Tavşan çikolata.
yani soğuk gıcık fazla yok. Fazla yok.
Grek'te var mı? Yok. Hiç yok mu ya? Havada mısır. Yokmuş. Aa, iki tane buldum kız. Evet, geriye kaldı bir tane.
O muhabbet etmiyor musun oraya?
Bastım bir
Galiba bir şunu alamadım. Bir de şunu alamadım. Tahminen.
Kim
Bir şunu alamadım. Bilmiyorum. Yerel panayırda oldu mu ki acaba? Takip edemedim ki. Sıkıntı o. Güzelmiş.
Neden gerek yok? Şey söyleyeceğim. Bu mesela benim o siyah çanta odasında görevde işe yaramaz. Benim dayım görevde işe
Ne kadar kalabalık ya.
Onları tamir etmişler.
Aa, şu dekorasyona bak. Bundan gelsin kız. Bir numara nerede acaba?
Ya oraya bir şey yazar. Görevde göstermiyor. Ne bir sistem
Görüyorum da göremiyorum.
Ya zaten siteye de gerek yok. Özelliğine girmiyorsun değil mi o
2 numara burada. Bir numarayı göremiyorum.
Hayır, zaten sen biliyorsun. Başlı başlı
Allah Allah. 3 numara da burada. 3'ü de gördüm.
Benim kazandığım ayrı bir şey. Ayrı bir toparlanma.
Heh, buldum. Tokmak. Ha, bu arada şey de açıldı. Benim genişletmeler de açıldı.
Zaten var mı?
<laughs>
Yok aldığım
Arsayı genişletebiliyorum da. Neydi? Tapuyu biriktirebildim. Tokmak biriktirmek üzereyim. İşaret kazığı da alamadım hiçbir yerden. Onları da bulurum diye umuyorum.
Mesela 3000 hemen atayım basın basın diyor da bir olumsuz olumsuz. Artık olumsuz dedim mesela şey benim artık ben belli oluyor. Sen mi lastik aldım ben. Yani şöyle.
Şu fotoğraf yarışmasında acele etmeyeceğim. Genişletme izni Çarkıfelek Tasarım Festivali Greg'in yumurta avı 7 gün varmış bitmesine. Vadiyi açabilseydik iyiydi, orada şey alıyorduk en azından.
Market yani şimdi kendi
İşaret kazığı falan alıyorduk.
şey verdiğim parayı veremiyorum. Her paradan
1.65 seviye neler yapmış mesela?
şey görmüyor. O ayrı mesele. Şey görmüyor.
Az mı açmış? Ya iyi açmış sayılır ama daha fazlası olabilirdi sanki.
Altına ne bileyim yani.
Biraz o yüzden sıkış pıkış gibi.
Adam 10 tane marketi var. Bilmem nesi var. Yani Almanya gibi. Her şey var.
Ne kadardayız ki? 23'teyiz.
Devlet içerisine koyuyor.
YouTube Ümit Uyku. O kadar şey olursa, canlı yayın açıp peş peşe alıyorsa tabii yani. Normal yani arkadaş. Güzel de yapmış. Aa, bak şundan 2 tane almışım de onu kaçırmışım.
Bundan iki tane nasıl becerdi onu ya? İkişer ikişer nasıl? Ya şunu kaçırdım. Bunu hiç görmedim.
Bir altında
Ya çok güzel dekorasyonları varmış. Kıskandım. Ben de istiyorum.
Bilmiyorum
Ben de bundan istiyorum. Ben de bu tren yolundan istiyorum. Şimdi bir tane daha almamış. İkişer ikişer almış. Nasıl becermiş?
Bak
Baksana. 4 tane, 5 tane almış.
iki sunucu nüfusu var biliyorsun. Mesela bir yere ışınlandı. Mesela bak bir şey söyleyeyim mi?
Ben de bir seviyenin üstünde diyeyim öyle.
Bak baktığımı bakıyorsun. Otobüsü de hani genel bir algı
Ben bundan bir tane alabildim.
işte derler ya. Tam tersi.
Ben niye iki tane alamadım? Sen bundan iki tane alabildim.
Aslında bir şey
Sırf üretim yapmak lazım. Sırf üretim. Ne kadar üretim o kadar iyi bacım.
Belki onu ayarladım.
Oy oy. Şundan almışım ki.
Çok da o civarda.
Şunlardan yapabildiğim kadar yapayım da.
Abi ben sana bir şey söyleyeyim.
Depolamayı da arttırmaya çalışalım olabildiğince diyeceğim. Depolamayı arttırmak için bir şey bulamadık.
Hani
Allah Allah.
Ha, kendi
Farm Pass görevlerini tamamladık mı? Tamamladık. 9 saat sonra yenisi geliyor. 16 günüm kaldı. Hepsini tamamlamama. Ki iyi. İkincisinin yolunu yarılamışım. Şundan alacağım. Onu sanırım bir de satıyorlar dükkanda, değil mi ya? Bakalım. Çiçek dekorasyonu mu?
Abi
Ha, şundan şey yapıyorlar. Ha, o ondan mı çıkıyor?
5 lira
Ha, şundan yeterince yok. Acaba ne zaman bitiyor? Neyse şunu alalım ödülünü. Reklamı izleyip.